Baba gene ne yapıyorsun baba ya?
Baba Enes kardeşim bugün dedi ki abi illa bir daha gerek dedi. Biz de geldik. Bugün Müjdat abim de geldi sağ olsun. O da bizi şenlendirdi.
Musa da yapıyormuş bir işi ya.
Ya.
Enes böyle hiçbir şey olmaz ki.
Baba cısırtısı geliyor daha bunun.
Güzel mi baba? Beğendin mi?
Cısırtısı iyi geliyor.
İyi olur kardeşim, iyi olur. Can isteyen gelsin. Ali Çağlar'ın yatağı bura gelsin.